Merhabalar herkese. Bugün Real Madrid ve Barcelona arasındaki Süper Kupa maçı hakkında konuşacağım ve sona doğru da Arsenal'a transfer reçetesi yazacağım. Şimdi nereden başlasak? Ee, kronolojik olarak mı gitsek acaba maçta olanlar hakkında? Şimdi Casado'nun kaptırdığı topla e, Real hızlı hücuma çıkıyor ve Mbappe bence gayet güzel bir şekilde bitiriyor. Yani Balde'yi orada bir madara ediyor ve ben bu golden sonra düşündüm ki galiba Real hani çok istekli çıkacak bu maça, çünkü biliyorsunuz daha birkaç ay önce dört sıfır yenildiler ve Mbappe de o maçta yani çok kötü oynamıştı. Böyle yedi sekiz kez offside'a düşmüştü. Dedim ki Mbappe abanır bu maça ama hiç de öyle devam etmedi. Mbappe bence Real Madrid adına sahanın en iyilerinden biriydi ama işte <laughs> maalesef adamın en iyi oynadığı maçta takımı beş gol yedi. Bu gole hemen Yamal ile cevap veriyorlar ki ben Yamal'dan çok etkileniyorum. Yani aslında geçen sene yeni yeni süre almaya başladığı dönem izliyordum ve ben pek de etkilenmiyordum açıkçası geçen sene. Yani tabii ki yaş kategorisine göre iyiydi ama daha bir sene içinde direkt büyük maçları çözecek veya El Clasico'da en güvenebileceğiniz oyunculardan biri olacağı izlenimini vermiyordu bana ama işte o yazın öyle bir gelişim gösterdi ki inanılmaz bir top oynuyor. Bir de yakın zamanda Trivela hareketini Yamal ile özdeştirebiliriz çünkü çocuk her maç deniyor bu hareketi. Bu Trivela olayı dikkatimi çekiyordu bayağıdır. Neyse, kısaca Yamal erken bir sakatlık veya tükenmişlik sendromu gibi bir şey yaşamazsa muhtemelen acayip seviyelere ulaşacak. Bu çocuk iki bin otuz yılında yirmi üç yaşında olacak sadece. Hala genç diyebileceğimiz bir yaşta olacak. Bize zaman algımızı kaybettirecek kesinlikle. Ama yani Real Madrid orta sahası ve stoper hattı da evlere şenlikti bu maç. Özellikle Tchouaméni rezil rüsva oynadı. Zaten Tchouaméni stoper oynadığı her maç kötü oynuyor ve Ancelotti nedense ısrarla inat ediyor Tchouaméni'yi stoperde oynatmakta ki bu maçta gerçekten çok saçma sapan sosyal mesafe falan uyguladı bazı gollerde Barçalı oyunculara. Zaten ilk golde de Yamal'dan şık çalımını yiyor, izliyor golü en güzel yerden. Sevgili Carlo, hadi Arda'ya ve Endrick'e takıntı yaptın, bari Asensio'ya takıntı yapma çünkü stoper hattın saçmaladı bu maç. Raul Asensio gibi bir tane stoper bulmuşsun. Çocuk oynadığı her maçta da gayet güzel oynuyor. Yani en azından Tchouaméni'den bir iki üç kat daha iyi oynuyor. Bu arada hani Tchouaméni çok kötüydü de Rüdiger de felaketti ya bence. Rüdiger'in son yıllardaki en kötü maçı olabilir. Vazquez'e bir şey diyemiyorum. Adamın ne vereceği ve veremeyeceği çok belli zaten. Gerçi beş yiyen bir takımın defans hattında zaten ne denilebilir ki başka? Beraberlik golünden sonra çok yıkıldı ya Real Madrid. Ben bu kadar saçmalayacaklarını düşünmüyordum. Daha sonra da Camavinga çok gereksiz bir penaltı yaptırıyor. Yani ne gerek var orada temasa. Bu arada Camavinga'da da bir formsuzluk var. Hatta şöyle diyeyim, bence Real Madrid'deki en formda Fransız Mbappe. Ne Mendy, ne Tchouaméni ne de Camavinga iyi durumda değil. Düşünüyorum da Mendy'nin de adını gerçekten üç dört defa falan duydum ilk yarıda galiba. O da çok kötüydü. Neyse, Raphinha'ya dönelim, maçın yıldızı. Ben Raphinha konusunda büyük bir şok yaşıyorum. Çünkü e, Leeds'ten Barcelona'ya transfer olduğunda ben pek umutlu değildim. E, oyuncunun kapasitesinin belli olduğunu düşünüyordum. Verebileceği katkının çok sınırlı olduğunu düşünüyordum. Hani mesela böyle Raphinha için on on beş gol, yedi sekiz asistlik bir sezon bence iyi denilebilecek bir sezon. Adam bu istatistiğin çok daha iyisine daha Ocak ayında ulaştı. on dokuz gol, on iki asist mi, on bir asist mi ne oldu daha Ocak ayında. Yani şu an ortaya koyduğu performansla benim beklentilerimin üzerine bir hayli çıktı. Hatta uzaya çıktı. Ya çünkü Raphinha yirmi sekiz yaşında ve bu yaşlarda genelde çok az görürüz hani bu kadar spesifik bir form yükselişine. Mesela bu yaz Nico Williams'ı alamadığı için çoğu Barcelona taraftarı üzülmüştü ki ben de bir tarafta Yamal, bir tarafta Williams izlemeyi çok istiyordum ama şu an mesela Williams gelse hani kolay kolay kesemez Raphinha'yı çünkü bence Raphinha şu an tüm Avrupa'da en formda, kendi mevkisi adına konuşuyorum, en formda üç beş oyuncudan biri. Beni en çok şaşırtan şey ama yine de Real Madrid'in orta saha direncinin bu kadar düşük olması. Çünkü bakıyorsunuz Valverde, Bellingham ve Camavinga, yani bu üçü canavar gibi. Bunlar maçın temposunu ayarlaması gereken oyuncular ama çok uzaklardı bu görüntüden. Ee, Valverde'ye pek laf atmıyorum ama Camavinga çok dengesiz oynadı bu maç ve Camavinga'nın şöyle bir eksisi var. Ee, hani tamam bu adam görev adamı, e, enerjik bir oyuncu, top kapar, basar, pres yapar ama bunları iyi yapamadığı bir günde ben kendisinin sahada kalmasını mantıksız buluyorum. Çünkü yaratıcılık kısmına geldiğimizde çok eksi yazan bir oyuncu ve zaten kimse Camavinga'dan hani sürpriz bir gol atsın, asist yapsın diye beklemiyor genelde. Bence Camavinga kırmızı kart görmeliydi bu arada. Hangi oyuncuydu hatırlayamadım ama bir tane oyuncuya Aşil tendonuna bastığı bir pozisyonda ve galiba sarı kart bile çıkmadı. Diğer bir sıkıntı ise Bellingham'ın dinamizminden yararlanamamaları. Şimdi Bellingham ceza sahasına yakın olunca gol tehdidi olan bir oyuncu tabii ki. on numara gibi oynatıyorlar zaten. Ama onu bu kadar ileri atınca kendisinin defansif meziyetlerinden yararlanamamaya başlıyorlar. E, Camavinga da formsuz bir gününe denk gelince orta saha direnci çok düşüyor ve geriye sadece Valverde kalıyor orada orta sahayı süpürmesi gereken kişi olarak. E, Valverde de tek kişi nereye kadar? Zaten ne Mbappe'de ne Vinicius'ta bir aman ben defansa yardıma geleyim falan. Genelde şey hani öylesine geliyorlar gidiyorlar. Zaten Vini ve Rodrigo'da bek kovalama işi tamamen bitmiş galiba. Çünkü Kounde ve Balde kaç defa elini kolunu sallaya sallaya dribling attı. Tamam yıldız oyuncusunuz, doksan dakika bekinizi kovalayın veya hani sürekli orta sahadan top çıkarmaya gelin demiyorum ama takımın diğer kısmından bu kadar kopuk olmaları bence doğru değil. Barcelona'ya geri dönersek e, bence bu maçın böyle altıya yediye gitmemesinin sebebi Szczesny. Çünkü kırmızı karta gerek yoktu ya. Zaten maç olmuş beş bir, sen niye ceza sahası dışında o müdahaleyi yapıyorsun? Yani gol yesen daha iyi olabilirdi. Zaten beş iki ne olacak? Böyle çok anormal nadir durumlar dışında genelde gol yemek daha mantıklıdır kırmızı kart görmekten. Üstüne bunlar hem kırmızı yedi hem de bir de oradan gol yedi. Bence bir gün gol yemek ve kırmızı kart görmek arasında kalırsanız kesinlikle gol yemeyi tercih edin. Çünkü takımınızı on kişi oynatmak tüm dengeyi daha da bozuyor. Bu arada Pedri de ne top oynadı yine ya.
Allah sakatlık vermesin çünkü izlemesi çok keyifli bir oyuncu. Bence Barcelona ilk on birinde e, çok sıkıntılı bir mevki görünmüyor an itibariyle. Bir tek stoper kısmı daha iyi olabilir çünkü Inigo Martinez falan elit bir stoper değil. Cubarsí de hala daha çok genç. İyi bir stoper çekmeleri durumunda ilk on birleri tamam. Bir de rotasyona güvenilebilir üç dört parça daha ekleseler gerçekten durdurulması çok ama çok zor bir takım olurlar gibi geliyor. Ve geçelim Arsenal'a. Son üç maçları çok kötü geçti. Önce Premier Lig'de Brighton'la berabere kaldılar Premier Lig'de. Sonra Newcastle United'a elendiler Lig Kupası'nda. Aslında tam elenmediler. Bir maç daha oynayacaklar da yani kendi evinde iki sıfır yenildikleri için işleri çok zora soktular ve en sonunda F A Cup'ta kendi evlerinde United'a yenildiler penaltılar sonucu. Tabii Saka yok ve Saka'nın olmaması büyük kayıp. Bir de Ben White'ın yokluğu hissediliyor. Ama Saka olmayınca hücum aksiyonlarının bu kadar çökmesi bence kabul edilebilir değil. Ee, hani işte Premier Lig'de şampiyonluk kovalayan bir, bir takımın yıllardır sadece Ödegaard ve Saka'nın ayağına bakması bence kötü bir durum ve bunu yıllardır düzeltmiyorlar. Bu sene de Calafiori'yi alarak e, defansif rotasyonu genişlettiler, bir de Merino'yu alarak ki bunlar iyi hamleler, evet. Ama gittiler hücum rotasyonu için e, Sterling'i aldılar ki Sterling'den ne bekliyorsunuz? Adam iki yıldır ölü halde. Hayır, bir de sizin forvet rotasyonunuz Gabriel, Gabriel Jesus ve Kai Havertz ki ikisi de keskin bitiriciler değil. Zaten Havertz orijinal bir forvet değil. Jesus da hem çok sakatlanıyor hem o da maç içinde çok kolay sinebiliyor veya hani bir iki pozisyon kaçırınca tamamen maçtan koptuğu oluyor. Havertz'e gelirsek ben Havertz'ten nefret etmeye başladım. Çünkü mesela güç bela pozisyon yaratsa bile Arsenal, Havertz kesinlikle atamıyor. Yani güvenilir bir oyuncu kesinlikle değil ve Havertz'i forvette en uçta oynatarak nereye gidebilirsiniz ki? Ben asla mümkün görmüyorum Havertz ile bir Premier Lig şampiyonluğu veya büyük bir başarı gelme ihtimalini. Ee, hücum parçalarının diğerleri de Gabriel Martinelli ki o da çok dengesiz bir oyuncu. Düzenli skor katkısı üretemeyen bir oyuncu. Ben oyun stilini beğensem de. Ethan Nwaneri var. Genç ve potansiyelli bir oyuncu ama o da daha yüksek seviyede hani maç alsın, takımı kurtarsın seviyesinde değil. Bir de Leandro Trossard var ki ben kendisini beğeniyorum ama ona da gözüm kapalı. Bu maçı çözer, bir gol, bir asist yapar diye güvenemiyorum. Ya aslında bunu yaptığı maçlar oluyor sezon içinde. Geçen yıl yapmıştı ama dediğim gibi her zaman da güvenebileceğiniz bir oyuncu değil. Kısaca Arsenal'ın ön tarafına kaliteli topçular lazım. Peki kim olabilir bu isimler? Sene başında Ivan Toney'e gitmişler ama sonra Arabistan'a mı ne kaptırmışlar? Galiba Arteta da ola durumu yavaşlatmış. Hani çok istekli değilmiş Toney konusunda. Şimdi benim Arsenal'a iki üç tane transfer önerim var. Tabii ki saçma bulabilirsiniz veya zaten olma ihtimali çok zor transferler ama olsun. Bence bu tarz oyunculara ihtiyaçları var profil itibariyle.
Şimdi bariz bir sol kanat e, eksiği var. Yani nicelik olarak değil ama nitelik olarak bence yeterli durumda değiller. Ne Martinelli ne Trossard süper yıldız seviyesinde değil. O yüzden oraya bence bir Rafa Leao sizce de çok iyi gitmez miydi? Aslında Leao da teknik olarak istikrar problemleri yaşayan, bazen disiplinini, oyun içi disiplinini kaybedebilen bir oyuncu. Fakat bunları aştığı sürece gerçekten bence dünyanın en iyi kanat oyuncularından birine dönüşüyor ki zaten yetenek olarak çok üst düzey bir oyuncu. Tek başına maç çözebilecek kapasitede olduğunu Milan'a kaç defa kanıtladı. Conceição gelmeseydi bence takımdan ayrılması için bir şans olabilirdi. Çünkü Fonseca ile hiç iyi anlaşamıyordu ve artık taraftar, Milan taraftarları da kendisinden şikayetçi hale gelmişti. O yüzden çok yüksek bir bonservis bedeli gelmediği sürece muhtemelen Leao takımda kalır ve maalesef Arsenal'ımız hayatına Gabriel Jesus ve Martinelli'yi sol kanatta oynatarak devam eder tüm sezon. Ama benim diğer hayali transferim Nico Williams. Hazır Barcelona'ya da gidememişken ve adı hala diğer İngiliz kulüpleriyle anılıyorken bence Arsenal'ın kapması gereken bir oyuncu. Hem bence biz daha Williams'ın tam zirvesini görmedik. Bence bu onun şu an prime yılları değil, çok daha gelişebileceği yönleri var ve hani şu an en iyi haliyle oynamıyor bence. Bence biraz daha üstüne koyarsa gayet elit seviye bir oyuncuya dönüşebilir ki bu da tam Arsenal'ın ihtiyacı olan şey. Bir de İspanyol futbol kültüründen çıkma bir oyuncu olduğu için bence Arteta'nın da tüm taktiklerine ve sistemine kolay şekilde adapte olabilir. Yani ne bekliyorsunuz kardeşim, alsanıza Nico'yu, verin parasını alın. Bir de bu transferin olma ihtimali Leao'ya göre falan bence çok daha yüksek ve ihtimal dahilinde. O yüzden Arsenal lütfen kaptırma Nico Williams'ı. Ama Kvaratskhelia'yı falan almayı düşünüyorsanız kaptırabilirsiniz ki Kvara da galiba Paris Saint-Germain'e gidiyor. Liverpool'la da adı geçti de Paris çok istekli ama bence saçma olur P S G adına bu transfer. Çünkü zaten hali hazırda takımlarının yıldızı Barcola ve Kvara ile aynı mevkide oynuyorlar. Hani hangisinin mevkisini değiştireceksin ve hangisinin form durumunu etkileyeceksin. Ben Kvara olsaydım P S G'ye gitmezdim kariyerimin bu döneminde. Hele Barcola da seviye atlamışken yani niye Barcola'nın önünü kesiyor Paris Saint-Germain onu da anlamadım. Kvaratskhelia da eğer Liverpool'a gidecekse, gerçekten söylentiler doğruysa bu senenin şampiyonu Liverpool'u şimdiden kutluyorum. Müthiş bir hamle olur kendileri adına. Şimdi forvet kısmına gelirsek çok seçenek yok açıkçası. Çünkü uzun süredir bir sağlam dokuz numara kıtlığı var futbolda bence. Şimdi en gözde isim Victor Gyökeres ama onun da United'a gitme ihtimali daha yüksek gibi. Çünkü Amorim eski hocası biliyorsunuz. Ama Gyökeres olmadığı takdirde benim çok güzel bir önerim var. Porto'dan Samu Akewua'yı kadronuza katın. Bir şekilde yolunu bulun. Bu çocuk çok sağlam geliyor. bir doksan iki boyunda sanırsam, öyle hatırlıyorum. Bu sene Porto'ya geldi ya da ondan önceki sene. Şu an piyasa değeri elli milyon euro civarında. Daha da yükselir. Bir iki yıla muhtemelen yüz milyon euro istemeye başlar Porto. Ve bu sezon yirmi üç maçta on sekiz gol, iki asistle oynuyor. Çok kuvvetli bir oyuncu. Sadece yirmi yaşında.
Ve onun da bir İspanyol altyapı kültürü var bu arada. Zaten İspanya milli takımına çağrılmaya başladı, başlandı artık. Bu sezonki Avrupa Ligi maçında United'a karşı oynadığı maçı izlemiştim ben ve o maçta iki gol atmıştı ve ben çok etkilenmiştim bence. Çok büyük bir potansiyel. Ben kendisini Aboubakar ve Osimhen'in karışımı bir şeye benzettim ama ikisinden de daha hareketli ve ikisinin de seviyesine yirmi yaşında yakın olan bir oyuncu, öyle düşünün. Hangi takım alırsa alsın Samu'yu bence çok iyi bir e, yatırım yapmış olacak geleceğe. Bu arada Arsenal adına ciddi ciddi konuşulan tek forvet sanırsam Benjamin Šeško. Bu aralar daha da gündeme gelmeye başladı ismi. Ben Leipzig'te Openda ile beraber beğendiğim oyuncu gibi. Onda bazı şüphelerim var. Gerek e, fizik kalite olarak sorunu değil de hani Premier Lig'deki tempoya ne kadar kolay ayak uyduracak, o tarz so- soru işaretlerim var benim aklımda. Ama herhalde en muhtemel seçenek de o gibi görünüyor. Bilmiyorum. Belki o da katkı sağlar. Ama tabii ki Havertz'ten falan üç beş kat iyi oynar herhalde ya. Neyse, siz de Arsenal'ı kurtaracak, onlara kupa kazandıracak çözüm önerilerinizi veya transfer fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Söylemeyi unuttum. Hazır Partey'in sözleşmesi bitiyorken ve Tchouaméni de Real Madrid'den gözden düşüyorken bence Arsenal hazır onu da alsın. Madem hayali transferler yapıyoruz, Tchouaméni'yi de çeksinler.